Herkese merhaba, kanalıma, videoma hoş geldiniz. Bugünkü videomuzda Age of Empires oyunuyla birlikteyiz. Bugün dostlarım mükemmel bir videoyla karşınızdayım. Öncelikle bugünkü videomuzda tabii ki yeni gelen kahramanlardan taktikçi süvariye yarayacak olan hem vali hem de çark kahramanını inceleyeceğiz.
약은 지금 그리고 나중에 마음을 볼 수 있습니다.
Öncelikle Daejanggeum kahramanına bakacağız. Ondan sonra vali kahramanına bakacağız. Yeteneklerden sonra bakalım taktikçi süvariler oyuna geri dönüyor mu? Geri dönüş yapacak mı? Bunu anlamış olacağız. Öncelikle Daejang bildiğiniz üzere buff ve yenileme olarak geliyor. Yeteneklerine baktığımız zaman şu ilk üçünü geçtikten sonra kumandanın beceri hasarını arttırıyor. Güzel. Hasar azaltma. Yani tamam, normal, çok ekstrem bir şey yok. İmza becerine baktığımız zaman birimleri yeniler diyor. Aktif bir beceri. %40 şansla etkinleşme ihtimali var. Ve 10 levelde %138'lik bir yenileme var dostlarım. Ve diğer iki kahramanın kudretini ve stratejini Daejang'ın temel niteliklerinin %2'si diyelim bunu. Hani max olduğu zaman %2 olsun. Eşit miktarda arttırır diyor. 3 kez de birikir ve kaldırılamaz diye bir de ibare koymuşlar. Yani hem kudret hem de strateji verecek. Liang'ı ilk duyurulduğu zaman herkes güçsüz derken, komutanları beğenmedim derken ben Liang'ın çok güçlü olduğunu söylemiştim. Çünkü farklı bir hava katıyor. Direkt beceri, temel nitelik bufflaması da zaten çok çok güçlü oluyor. Baktığımız zaman burada da hem kudret hem de stratejisini veriyor. Bunun %2 oranında olacağını varsayarsak 40 levelde veya %1.80 olsun. 102 diyelim biz. Bir de bunun hem kudretini hem de stratejini aktarıyor. Bence çok güzel olacak arkadaşlar. Yenileme de veriyor. %40 şansla ve 3 kere birikiyor. 3 kere biriktikten sonra yenileme alacak sadece. Öyle söyleyebiliriz. 3 kere biriktirdikten sonra burada sadece yenileme kalıyor. İmza becerisi olarak biraz bence geri planda kalıyor. Çünkü taktikçi süvarilerin geri dönebilmesi için sanki biraz daha güçlü bir şey imza becerisine ihtiyaç vardı. Baktığımız zaman zaten bir satırlık bir şey. Evet arkadaşlar, videoya geçmeden önce yeni sponsorumu sizlere tanıtmak istiyorum. Hesap.com.tr tamamen güvenilir arkadaşlar. Burada istediğiniz şeyleri alabilirsiniz. PUBG Mobile, Valorant, Mobile Legends, oynadığımız oyun olan Age of Empires Mobile'de mevcut. Bu şekilde girip istediğiniz şeyi, imparatorluk parası olsun, hesap satışı bile mevcut. Burada görebilirsiniz. 50 milyon, 84 milyonluk hesaplar da mevcut. Sizler de koyabilirsiniz arkadaşlar. Ve burada doruk parasına geldiğimiz zaman Türkiye ve global olarak ikiye ayrılıyor. Ve buradan dostlarım 9999'luk doruk parasını 3556'ya alabiliyorsunuz. Diğerleri de mevcut. Direkt satın al dedikten sonra zaten sepetten hızlı bir şekilde hallediyorsunuz. Hızlı ve güvenli dostlarım, bilginiz olsun. Diğer imza becerilerine baktığım zaman böyle kocaman oluyor.
Ondan sonra diğer tarafa bakalım. Yan özelliklerini, istihkam kuvvetlendirmesi var arkadaşlar. Kumandan imza becerisi kullandığında özelleştirebilir beceri hasarını %6 arttırır. Özelleştirebilir beceri kullandığında ise imza becerisinin etkinleşme ihtimalini %2 arttırır diyor. En fazla 4 kez birikir. Yalnızca aktif beceri ve ikinci vuruş becerileri için işe yarar diyor. Baktığımız zaman çok güzel bir beceri. Yani şeyde göz önüne alırsak eğer Belisarius şu an kumandan olarak duruyor burada. Belisarius'u göz önüne aldığımız zaman güzel bir beceri bence, çok da güzel ve 4 kere birikmesi de çok çok iyi. Yani hem özelleştirebilir beceri hasar artacak hem de imza becerisini etkinleştirme ihtimali de %2 arttıracak. Bence çok güzel. Belisarius'u bufflama açısından güzel bir kahraman oluyor. Yani hem imza becerisi hem de buradan istihkam kuvvetlendirmesiyle birlikte çok güzel buff alıyor. Burada ölümsüz ordu, kralın kılıcı ve huzurlu sığınakları görebiliriz. İyileştirme aldığı için huzurlu sığınak çok güzel gidebilir. Lakin ölümsüz ordunun yenilemesi bence daha iyi ve debufflar da kaldırdığı için daha iyi olacağını düşünüyorum. Yani ölümsüz orduyu hepimiz beğeniyoruz. Lakin imza becerisinden dolayı huzurlu sığınak da tercih edilebilir. Baktığımız zaman bu kahraman tek başına bence taktikçi süvarileri oyuna sokar mı çok zor. Aslında vali kumandayla birlikte belki oyuna dönebilir. Lakin bu kahramanı mızraklı rolünde de getirmişler arkadaşlar. Mızraklı rolünde Elizabeth'le birlikte oynayamazsınız bunu. Bunu bilginiz olsun. Çünkü Elizabeth'in becerilerinde yenilemeyi iptal etme var. Yani şöyle Belisarius, Dejong ve Elizabeth aynı anda olmaz. Yani ya oradan Elizabeth'i çıkartacaksınız ya da Dejong'u. Çünkü baktığın zaman buradaki yenilemeyi alamıyorsun. Zaten buradan 3 kere biriktikten sonra zaten yenileme de atamazsan hiçbir işe yaramıyor. Bu imza becerisi boş kalıyor. Yani ama şöyle bir şey var. Elizabeth'i oradan çıkart ve Elizabeth sende yok. Belisarius kasmışsın. Süvari işine yaramıyor. Belisarius, Dejong ve Ahsoka oynayabilirsin. Mızraktan bahsediyorum. Bu da tabii ki Elizabeth kadar ne kadar etkili olur? Bu da tartışılır arkadaşlar. Lakin bu kahraman süvari kısmına gelmiş. Bence iyi bir kahraman. Stratejisini hem de kudretini paylaşması. Aynı zamanda şuradaki yeni beceri olan istihdam kuvvetlendirmesi kumandanın imza becerisini bayağı bufflıyor. Şey artışına baktığım zaman stratejisi 1.04 artıyor. Kudreti 0.92 artıyor. Yani çok güzel bir artış söz konusu buradan da. Şimdi dediğim gibi bu tek başına taktikçi süvarileri ön plana çıkarmaz. Vali kumandanına baktığımız zaman özellikleri bu şekilde artıyor.
Et je suis sorti. Et sur le trône d'Angleterre, je serai couronné.
Yani buradaki özelliklere baksana. Bir de şuna bak.
음식과 약은 그 뿌리가 같아.
Yani Dejong'un daha iyi
음식은
De la terre de Normandie.
artıyor.
음식과
Biraz garip olmuş. Ama bu Fatih William'ın da güzel becerileri var. Biraz kafa karıştırıyor ama sizlere böyle özetleyebilirim. Kıyamet muhakemesi var arkadaşlar. Sıra tabanlı bir beceri. Kahramanların tamamen farklı imza beceri türlerine sahipse o beceri türlerini işaretler diyor. Yani burada özet geçmemiz gerekirse 6 saniyede bir birliğin alınan hasarını azaltır ve işaretli türde becerilerden alınan hasarı da 3 saniyenin ek olarak azaltır diyor. Yani her 6 saniyede bir kesinlikle bir hasar azaltma var. Ve arkadaşlar bir beceri işaretlediği zaman da ekstradan o beceriden aldığın hasarı da azaltıyor. Okey. Ondan sonra bir düşman birliği işaretli türde bir beceriyi etkinleştirdiğinde senin kahraman aynı türde beceri hasarını 3 saniyede arttırır diyor. Yani diyelim ki Lubu geldi ikinci vuruş vurdu bana lap diye 30K'yı. Bu abimiz de diyor ki hem ondan gelen hasarı azaltacağım hem de diyor Belisarius'un ikinci vuruş vurduğu beceri hasarını 3 saniyede arttıracağım. Strateji bonusuna göre de değişiyor. Yani bu imza becerisinin özeti bu şekilde arkadaşlar. Hem oradan gelen hasarı azaltıp hem de Belisarius'un vuracağı hasarı arttırıyor. Tamamen bu şekilde bir imza becerisi var. Yani okuduğun zaman Kahoot üzerinde mesela hem hasar azaltma veriyor hem de aynı beceriden hasarı arttırıyor derken süper bir beceri gibi gözüküyor. Ama yani Çin tarafındaki arkadaşlarım ve orada oynayan Krakenler Fatih William'ı önermiyorlar bu arada. Ama tabii ki mesela De Jong'u önermiyorlar bu iki kahramanı da.
그 뿌리가 음식이 몸에 Normandie, je suis sorti.
Tuzak diyorlar. Bilginiz olsun. Yani Kahoot üzerinde bu beceri güzel ama şimdi Lubu'ya gelen kahramana bakıyoruz. Lubu'nun becerilerine bakıyoruz. Onlar kadar etkili değil bence. Burada da taht iddiası var. Yan becerilerini hiç beğenmiyorum bu arada. Taht iddiasına baktığımız zaman bu kahraman imza becerisini kullandığında pasif beceriler hariç diğer kahramanların imza beceri hasarını arttırır %6. Beceri türü bir kahramanın imza becerisinden farklıysa %6 hasar artışı daha sağlıyormuş strateji bonusuna göre. Bu etki en fazla 4 kere birikir. Fatih William arkadaşımızın imza becerisi sıra tabanlı bir beceri. Bakın baktığımız zaman taht iddiası becerisi de güzel. Yani okuduğunuz zaman aslında anlamanız gerekiyor. Diyor ki bu kahraman imza becerisini kullandığında, ki az önce imza becerisini kullanmıştım. Sıra tabanlı bir beceri. Diğer kahramanların imza beceri hasarını %6 arttırır. Mesela Belisarius'un örnek. Beceri türü bu kahramanın imza becerisinden farklıysa, yani sıra tabanlı değil, neydi? İkinci vuruş bir imza becerisi var değil mi şeyin? Belisarius'un. %6 da artacak. Yani aslında burada okuduğumuza göre anlarsak %12'lik bir hasar artışı verecek ve strateji bonusuna göre değişiyor. Haberiniz olsun. Şimdi bu kahraman imza becerisi ne kanka? Sıra tabanlı. Bizim Belisarius'un imza becerisinde ikinci vuruş. Mantık olarak baktığımız zaman kanka buradaki %12'lik artış ve 4 kere birikecek.
Mükemmel. Hani istenilen hasarı sanki buradan çıkartacak gibi. Şöyle arkadaşlar, Belisarius mızrağa baktığımız zaman bu kahraman dışında konuşacak olursak Lubu mesela Belisarius mızrağı vurduğu zaman 50K'ya falan düşertiyor canını. Deneme serverında denediğimiz zaman veya gerçek yerde. Ama Kilos'a vurduğu zaman Kilos'un 75K, 80K, hatta Lubu kritik atmazsa 100K canı kalıyor. Direkt. Yani o kadar düşüremiyor. Bunun da sebebi bence Belisarius mızrağın arkasındaki kahramanlar Elizabeth dışında iyi değil. Ahsoka var orada. Ahsoka değişecek bence ileriki sezonlarda. 7'de belki değişir. Nasıl ki taktikçi Suvar'dan Ahsoka'yı çıkarttılarsa Belisarius Mızrak'tan da Ahsoka'yı çıkartacaklardır arkadaşlar. Çünkü bence orada eksik kalıyor Ahsoka. Biraz daha tankımsı bir şey getirilebilirler oraya. Çünkü dediğim gibi hani Kilos'la karşılaştırdığımız zaman öyle bir sonuç var. Aslında Belisarius vuruyor dağındığı zaman. Hani sonuca bakarsak. Burada da arkadaşlar aynı şekilde hem De Jong hem de Fatih William becerileri çok güzel. Hem hasar azaltma veriyor. Aynı zamanda çok da güzel bir hasar arttırması mevcut. İmza becerisindeki hasar arttırma da var. Şöyle baktığım zaman o Çinli arkadaşa güvenmeyip bence Fatih William'ın kasılması gerekiyor. Ha şimdi Çin'de farklı, burada tamamen farklı olabilir becerilerinden baktığım zaman ama denemeden net bir şey de demek istemiyorum. Lakin olumsuz değil bende. Yan becerilerine baktığım zaman sebat, nihai strateji ve üçlü hücum var. Üçlü hücumu biz denedik. Çok da verim alamıyoruz arkadaşlar. Şimdi burada üçünden birini veriyor. Ya kudret vuruyorsun, ya strateji hasar vuruyorsun veya alınan hasarı 3 saniyede azaltıyorsun. Şimdi bu oyunda da rapor okumak biraz zulüm. Hatta rapor okumak diye bir şey yok. Üçlü hücum etkinleşmiş diyor ama hangi becerisi etkinleştiğini bilmiyoruz. Sebat bir üçlü hücum, ikisinden biri tercih edilebilir. Sebat'ın verdiği iyileştirme bence gayet de makul bir iyileştirme. Ama zırhı ne kadar? Ama zırh artışı 0.75 artıyor. Mesela Sebat da bir tık olmayabilir. Yani oyun direkt üçlü hücumu zorlamış gibi bir şey. Bunu geldiği zaman zaten denemelerini yapacağız. Hani alabilen arkadaşlarımız olursa. Sonuca baktığımız zaman Belisarius mızrak kasan arkadaşlar bence devam etsin.
치과약은 뿌리가 몸을 다스리고 약으로는 마음을 있습니다.
Ahsoka'yı çıkartıp De Jong sakın koymayın. Çünkü iyileştirme iptal oluyor burada. Ama denemek de lazım şimdi. Çünkü Ahsoka dediğim gibi çok fazla işe yaramıyor. Sadece yani buradaki iyileştirmeyi yok sayıp bizim sadece buradaki artışı göz önüne aldığımız zaman bu şekilde bir istikdam kuvvetlendirmesi ve huzurlu sığınaktan güzel bir şey olabilir veya ölümsüz orduyla bence güzel olabilir. Çünkü bu da güzel bir beceri. Fatih William'ı arkadaşlar sadece süvari olarak getirmişler. Bu da gidip de şeye koymasınlar diye. Bunu mızrağa getirselerdi, taktikçi mızrağı çok güzel olurdu bu arada Elizabeth'in arkasına.
Mükemmel olurdu ama bilerek getirmemişler. Büyük ihtimal taktikçi süvarileri öne çıkarmaya çalışıyorlar. Yani yarın öbür gün taktikçi mızrak kumandan gelebilir. Bu da bunun ön ayağı olabilir. Yeteneklerine baktığım zaman ilk üçü geçtikten sonra keskin rüzgar var. Güzel. Ezi darbe var mesela. Ezi darbeyi çok severim ben. Çok sevdiğim becerilerden birisi. Burada birliğin hasar azaltması var. Güzel bir kumandan, güzel bir kahraman olduğunu düşünüyorum. Evet arkadaşlar, sizler ne düşünüyorsunuz? Taktikçi süvariler sizce geri dönüş, comeback yapar mı? Yorumlarda yazmayı unutmayın. İzlediğiniz için çok çok teşekkür ediyorum. Seviyorum sizleri. Bay bay.